Hoş geldin sevgili Karagöz'üm, nasılsın?
Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Burnun kapıya kısılsın.
Ah Karagöz'üm, ne öyle koca koca torbalar? Nedir elinde? Ne yapıyorsun öyle?
Ne olacak ya Hacı Cavcav? Çöpe atacağım, çöp çöp.
Ha, anladım Karagöz'üm. Demek çöpe atacaksın. Başka?
Başkası ne? Bir de anama yardım edeceğim. Çamaşır asacağım.
Aman Karagöz'üm, bu işleri yapmak sana mı kaldı ya?
Ne var ya Allah Allah. Alt taraf hanıma yardım edeceğim.
Oh oh, çok güzel. Vallahi takdir ettim seni. Sen çöpleri nereye atacaksın?
Bana bak Hacı Cavcav, aşağı gelsen pataklarım ha. Nereye atacaksın ne demek ya? Götüreceğim çöpe atacağım.
Aman Karagöz'üm, öyle falan pandıras çöpe atılır mı?
Yok ya, ne yapacağız? Törenle mi atacağız? Tabii ki kapağı kaldıracağım. Çöpü içine atacağım, sonra da kapağı kapatacağım.
Aman Karagöz'üm, bak olmadı. Demek senin bu işlerden haberin yok. Ben seni güzel bir aydınlatayım.
Hadi aydınlat ama aydınlatamazsan ben senin dünyanı karartırım ha, ona göre.
Aman Karagöz'üm, bırak şakayı. Bizim evin önündeki o büyük kumbarayı gördün mü efendim?
Gördüm, ne olmuş?
Hah, onun üstünde yazan şeyi gördün mü?
Okuyamadım çünkü okuma yazma bilmiyorum. Sen de biliyorsun.
Unuttum ya, ama ben sana söyleyeyim orada ne yazıyor. Bilir misin? Atık kumbarası.
Ney ney?
Atık kumbarası efendim, atık atık.
Ha, anladım. Neler atılıyor? Senin gibi gevezenin içine pat diye mi atıyoruz? <laughs>
Aman Karagöz'üm bak yapma, gözünü seveyim. Öyle değil ya. Bak şimdi Karagöz'üm. Orta kumbarasına cam, metal, plastik ve kağıtları ayrıştırarak atacağız, tamam mı? Bunlar işte atık oluyor. Götüreceksin bizim o kumbaraya atacaksın.
Ha, anladım. Sen şimdi bu çöpün içindeki bir kısım şeye atık diyorsun.
Hı, işte öyle diyorum. Bak şimdi cam, metal, plastik ve kağıtların bunların hepsi atık. Diğer yemek atıkları var ya, onları da çöpe atmayacaksın. Götüreceksin sokak hayvanlarına vereceksin.
Vallahi hiç aklıma gelmedi Hatice Cavcav. Doğru söylüyorsun. Ya biz de öyle götürüp boşu boşuna çöpe atıyoruz ya. Hiç olmazsa hayvanlara versek onlar da karnını doyurur, bir güzel bizi sevap kazanmış oluruz ya.
Heh, bak aferin valla. Bak şimdi eğer sen bunları götürüp çöpe atarsan çöpten de doğru doğaya karışır. Yani toprağa karışır. Toprağa karıştığı zaman da ne olur biliyor musun? Sularımız kirlenir, toprak kirlenir.
Allah Allah, doğru mu söylüyorsun ya Hacı Cavcav?
Evet ya Karagöz'üm. Evet ya Karagöz'üm. Ondan sonra da her şey zehir zemberek olur. Yediğimize içtiğimiz suya her şeye karışır. Sonra da ortalık hastalıktan geçilmez olur ya Karagöz'üm.
Vallahi hiç aklıma gelmedi ya Hacı Cavcav. Doğru mu söylüyorsun?
Tabii ya, senin o plastik kutular var ya, doğada tam 1000 sene erimiyor. Ya tam 1000 sene.
Vah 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 ki vah vah. Demek 1000 sene.
O senin kağıtlar var ya, hani çöpe attığın kağıtlar. Onların 1000 tonundan tam 17 tane ağaç kurtarılıyor.
Yapma ya. Vallahi hiç aklıma gelmez acaba. Şunları en baştan söyleseydin ya. Ben şimdi eve gidiyorum. O çöpleri bir güzel ayırıyorum. Atıkları bir tarafa, yemek atıklarına sokak hayvanlarına. Ondan sonra da sana geliyorum. Sen de bana şöyle güzel bir yemek ısmarlarsın.
Ha ha ha, tabii Karagöz'üm tabii. Hemen gidiyorum eve senin yemeğini hazırlamaya. Hadi bakalım.
Tamam, hemen uçtum.
Ah ah ah, bu Karagöz de bunları anladıysa çok güzel oldu. Vallahi de çok güzel oldu. Efendim her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Hepinize geri dönüşümlü günler dileriz. Haydi eyvallah.